Turizm bölgesi olarak geçen Kundu Kemerağzı Oteller bölgesinde havuz içinde bir artı bir sıfır eşyalı kiralık dairemiz şehir merkezine arabayla on beş dakika, sahile sadece araçla beş dakika uzaklıktadır. Bütün eşyalar sıfır, geniş depolama alanı, kullanışlı bir dairemiz. Sitemizde iki adet büyük havuz mevcuttur ve havuzlar tabii ki aktiftir. Yeni tadilattan geçmiş, içi tamamen yeniden dizayn edilmiş dairemiz tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak durumdadır. Dairemizin fiber altyapısı mevcuttur. Dairemiz kısa süreli konaklamaya uygun değildir. Aile sitesidir. Yazın deniz ve havuzun keyfini çıkarabileceğiniz, kışınsa sakinliği yaşayabileceğimiz sitede yaz kış kalan komşularımız vardır. Sunum ve detaylı bilgi için WhatsApp vasıtasıyla buradaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Akın Ergin Gayrimenkul ve Yatırım Uzmanı sıfır beş yüz otuz bir dört yüz elli dokuz on yirmi dört.